Böyle vereyim malzemeleri, siz sayın.
Ben mi sayıyorum?
Evet.
Aa bir dakika, ben artık kırka girdim yani. Pardon, biraz geçtim de.
Buyurun. <laughs> Yerim.
Gözlük lazım.
Ben ben de girdim ama benim de gözüm görmüyor.
Yakına gözlük lazım. Efendim üç adet yufka. Ben buna aslında bakmama da gerek yok ama hani adet olarak söyleyelim.
İzleyicimiz için. Hı.
üç adet yufkamız var.
Tamam.
Ee, üç dört adet yumurta ama o yani bir yumurtayla da, çünkü sadece ona tavuğu e, bulayacağız.
Tamam. Bulayacağız.
Bir yumurta da olabilir.
Hı hı.
Unumuz var bir su bardağı kadar. O da çok az kullanılacak. Yani bir su bardağına gerek yok.
Tamam.
Salamımız yüz elli gram, dilimlenmiş kaşarımız yüz elli gram, yedi yüz gram ince dövülmüş tavuk eti, karabiber, pul biber, defne yaprağı, kekik, tuz ve kızartmak için sıvı yağımız var.
Pul biber, defne yaprağı, çin yağı. Evet.
Yani e, kız, bu,
Seyhan'ın muhteşem tavuklu böreği.
ne olur ilk hani ön yargılı davranmasınlar, kızarıyor, bu çok yağlı olur.
Hı. Bu ne güzel bir gözlük ya Rabbim ya Resulallah.
Yazlık için aldım onu. Şey demesinler lütfen.
Takabilirim değil mi?
Ee, ama şey yakın bakayım. Çok güzel bir kadın ya. Bu es bakın bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Yakıştı vallahi Nermin.
Valla gözlük, gözlerim bozuk ama
Nermin Hanım'ın Nermin Hanım'ın bu yüzüne sahip olabilmek için estetik yapılıyor şu anda.
<laughs> ben, ben de yuvarlak yüz seviyorum.
Yani çene çıkartılıyor ön tarafa e, ve bu yan taşı, bu tombik yanaklar var ya, onlar boşaltılıyor.
Ama çok seviyorum yuvarlak yüz. Evet.
Ondan sonra bu yüze sahip oluyorlar.
Gö- Gözün astigmat mı? Bana iyi geldi bu.
Bir tane sol astigmat ama bu telefonlar bozdu.
Hmm. Aa, hemşire gibi oldum
Hayır, çok güzel oldunuz.
falan.
Vallahi güzel
<laughs> Oldu
Ciddi
oldu Nermin.
mu Nagihan?
olmadınız yani. Şimdi ben başlıyorum, tamam mı?
Ne oldu? <laughs> Çok iyi oldu diyor Yüksel.
Kesinlikle güzel oldu. Başlayayım mı? Sonra Yüksel bana e, ağır oldu diye kızmasın.
<laughs> Renk harika. Tamam başla, bence de
Yo yo başlayın.
Tamam. Şimdi yağımızı Serpilcan, yağımızı e, kızdıralım.
Yüksel'in dilinden kurtulamazsın.
Çünkü yağ,
Evet, bir an önce.
Başlıyorum.
evet başlayalım, onu açalım.
Tamam.
Çünkü ben burada sarayım sarayım oraya atalım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam, bu yağ yeter mi?
Yufkaları da ben açayım mı?
De- Devam edeyim mi Seyhan Hanım?
Bence yeterli.
Okey.
Evet.
Ekleyin derseniz eklerim sonra.
Yufkaları da açayım mı?
Şimdi e, hemen bir e, detay vermek istiyorum.
Hı. Hemen alalım aşkım.
Yağda kızarıyor diye lütfen rahatsız olmasınlar.
Tamam.
E, çok kızgın yağ atıyoruz ve kesinlikle e, yağ çekmeyecek.
Hı hı.
Tavuk pişecek mi diye düşünenler olabilir. Çok kızgın yağ atıp ince dövdürdüğümüz için tavuğumuzu kesinlikle pişiyor.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Pişiyor.
Çok da böyle hafif bir şekilde pişiyor yağ çekmeden.
Ben böreği nasıl koyacağınız onu düşünüyorum şu an.
Tamam, şimdi bunu rulo yapacağım.
Hmm.
Rulo yaptıktan sonra da üçgen bir e, yufkaya saracağız.
Keseyim mi bunların hepsini üçgen?
Kesebilirsiniz, olur çünkü çok güzel hazırlanmış.
Büyük üçgenler mi olsun? Dörde bölmemiz yeterli olur mu? Yoksa?
E, dörde böler, bölersek büyük olur mu diye düşünüyorum açıkçası.
Şöyle bence olmaz.
Yok. Bence biraz büyük olabilir. Bir sarayım görün isterseniz.
Tamam. Tamam.
Bu çok basit. Yani şöyle şunu aldım.
Ben o kaşarı yaklaştırayım size.
İnce dövdürdüğünüz tavuğu,
Evet.
Bunları alsana
Hı-hı.
evet şimdi
Serpil.
Şu alayım yanıma.
salamı koyuyoruz. Hem basit hem e, çocukların da, evet, bir dilim bir dilim kaşarı koyuyoruz.
Oo, tavuğun içinde hem salam hem kaşar. Aman ya Rabbim.
Elimle mi koyayım, kaşıkla mı?
Koy koy, elinle koy. Yıkadık ellerimizi.
Elinizle de ama kaşıkla verebilirim.
Tamam.
Hangisi kolayınıza gelirse.
E, isteğe göre ben acı seviyorum. E, pul biber yakışıyor.
Tamam.
Az pul biber, karabiber
Hı hı. Bir bıçak alayım Serpil.
atıyorum. Çok hafif tuz atıyorum.
Dur canım, eline dikkat et.
Çok basit, bu kadar. Ee, ister yani arzuya göre ben defne yaprağı olsun dedim. Bu arada ilk defa ekranda yemek yapıyorum. Yani yemek çekimi yaptım ama yemek röportajı.
<laughs>
Şimdi bunu böyle koyduktan sonra bir rulo yumurtayı çırpabilir miyiz Serpil'ciğim?
Tamam.
Kırayım buraya.
Evet, çok sevinirim.
Seyhan böyle yapayım mı? Bak, böyle tam olacak.
Evet, sanki buna çok uygun olacak.
Evet, onu düşündüm ben de.
Böyle bir rulo haline getirdim. Bunun başka hiçbir şeyi yok. Bu kadar. Şöyle göstereyim mi?
Hı hı.
Ay güzel oldu.
Aa!
Bu kadar.
Sardı baya.
Bunu böyle bile pişirirsin. Yufkaya sarmadan bir kürdan üstten. At fırına mis.
Olur.
Tamam.
Diğerini yapayım o esnada. Kaç tane yapalım? Hepsini yapalım mı?
Aa, bol olsun Seyhan Hanım.
Hepsini yapalım.
Oturup hep birlikte yiyelim.
Bunu ben sarayım mı? Bana sarma işlemini göster istersen.
Tamam. Bunu şimdi yumurtaya bulayacağız. Sonra una bulayacağız.
Hmm.
Sonra saracağız.
Aman ya Rabbim.
Bir güzel panelleyelim.
Serpil hemen çırpalım o zaman. Hızlı hızlı yapalım. Diğer tariflerimize geçeceğiz.
Kekik de var. Buna kekik koyuyorum.
Nermin, azıcık tuz atar mısın tatlım bana, sana zahmet?
Heh, ver bana. Heh.
Hmm, tamam.
Sol elle de iş.
Ben solağım bu arada.
Evet, ben yapamadım. Benim kızım da solak.
Zeki insanlar solak olurmuş Nermin, öyle derler.
Çok zeki oluyor. Evet evet aynen. Ben de olacaktım, annem izin vermedi. Hep söylüyorum burada, bana da kızacak şimdi. Tamam dedi. Bir dil, iki dil, üç dil. Hep söylüyorum.
Şunu da.
Niye kızıyor anneler öyle şey yapınca?
Neye?
Mesela diyorum ya, ben solak olacaktım, annem izin vermedi. Bunu söylüyorum, kızıyor. Bir dil, iki dil, üç dil. Tamam diyor, yeter söyleme artık.
Ya bilmiyorum, bir anne sorunumuz var aslında. Hani bizi çok iyi görmek istiyorlar, eleştiriyorlar.
Ay. Evet.
Ama sonuçta günün sonunda onların haklı olduğunu görüyoruz.
Evet, benim annem can ya.
Şimdi yumurtaya buladım.
Evet, yumurtaya buladık. Oradan
Kimse kusura bakmasın, bunu yani elimle yapmaktan başka bir çarem yok.
tabii. Ama öyle canım, el lezzeti diye bir şey varsa Seyhancığım.
Hani bunu tutamam, kayar.
Buradan alayım hemen buraya ben.
Una buladım ve buraya koydum.
Hı.
Aa, paneleyip içine saklıyoruz.
Bildiğin sıvı.
Evet.
Aa, pişecek mi tavada bu yağda?
Evet, pişecek.
Tavuk pişecek.
Aynen öyle, o kadar. Tam doğru sarış şekli.
İşte. Kadın becerikli vallahi Nermin.
Bakar mısın?
Sarıyorum.
Lütfen.
Çok güzel oldu. Al Serpil, senin olsun.
Ben geliyorum. Evet.
Kızdı mı ya?
Bir, birazcık, bir tık daha.
O zaman buna geçiyorum.
Hı hı.
Döndürdük yumurtada efendim. Güzelce paneleme işlemi yaptık. Ya e, tavuklarımız çok ince olduğu için yağ da güzelce kızaracak.
Kürdan da takabilirler.
Ama istiyorsanız bence fırında da pişirebilirsiniz. Yağlı oldu.
Denedim, olmadı.
Olmadı mı?
Hayır, olmadı.
Ha.
Çünkü hiç yağ çekmediği için.
Doğru, çıtır çıtır olmaz.
Ben gideyim bakayım yansın, yağ kız- kızarmış mı? Kızarmış benim ya.
Şöyle sigara böreği
Ben artık alayım mı Seyhan Hanım'ın da?
Buyurun.
yaparcasına.
Çok attım bunun tuzunu.
Ne gün güzel. Sana geliyor mamalar, hazırlıyoruz.
Bunu şöyle neyle yapıştırayım, suyla mı yapıştırsaydım acaba?
Ha, onu suyla yapıştırabiliriz.
Değil mi? Nilgün'ün ağzına layık. Sen işine kaptırdı.
Evet, kaptırdım. Kimin ağzına layık?
Hanımefendi.
Nargihan.
Nagihan mıydı?
O Nagihan değil ama Nargihan, yanlış yazmışlar.
Pardon, Nilgün diyorum. Nargihan.
Nargihan gerçek, gerçek adı.
Öyle mi gerçek? Hayır, Nagihan ya. Kızı şey yapmayalım.
Hayır, Nargihan eksik yazdırmış rahmetli babası.
Nagihancığım.
Bana söyledi.
Sana bunları hazırlıyoruz bebeğim.
Gerçek, gerçek adı, gerçek adı Nargihan.
Aç kadın burada, aç. Seyhan çabuk hadi aç menajerin.
Menajerim o benim.
Aç kadın burada hadi.
Nermin su koydum yanına. Hemen geliyorum.
Gözlerini alamayınca böyle oldu. <laughs> Olsun.
Bunu tam saramadım ama olsun artık. Buradan saracağız.
Evet şöyle yapayım ben.
Buyurun.
Vallahi güzel oldu. Ben çok severim böyle hamurlu yufkalı.
Bunu kestiğimde
Eğer altı çok açıksa e, biraz kısmamız gerekiyor ki ağır ağır pişsin.
Kısık.
E, nar gibi pişecek ki tavuk pi-, e, içinde iyice pişsin diye.
sindire sindire.
Ben çok merak ettim, dilimleyeceğim.
Çok lezzetli.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha, pardon, e, sıcak yenmesi gerektiğini izleyicilerimizle paylaşalım.
Hmm. Hazırlayıp tam pişirecekler yemekten önce.
Evet, aynen öyle.
Hmm. Allah çok güzel. Oo. Böyle yağ üzerine yapıp güzel güzel kızartıyoruz. Ama nasıl güzel kokuyor Serpil. Ah, ah Serpil.
Bir tane böyle kessek acaba ayıp olur mu yayından önce?
Yo yo, onu sonra yapacağız şimdi.
Evet, Serp, e, Serpil'cim, altı çok açık haşlandı.
Yok.
Evet bence de o öyle kızaramaz.
Kıstım bak.
Evet ama öyle olmaması lazım.
Kısa çek Serpil onu, küçük köşeye çek.
Onun, e, yavaş
Daha küçüğe gidiyorum.
Heh, aynen.
yavaş, evet, yavaş yavaş pişmesi lazım.
O şu an içi pişmez.
Kızgın yağda ağır ağır pişecek.
Hı hı. O çok önemli çünkü. Hamur kalır. Yufka hemen pembeleştiği için doğru söylüyor Seyhancığım.
Hay.
Bence e, şeyimiz var ya, kevgirimizi al, onun üstüne üstüne at ya.
Yok yok şey. Ee, maşadan kaçırdım. Her tarafa sıçrattım.
Aman yarabbim. Mis.
Ee, çok hızlı pişti.
Evet.
Ol, söyleyeyim, piş, içi pişmez.
Ben onu şimdi şöyle sakin sakin kenara çekeyim.
Aynen.
Şu yanlarını da koyayım.
Altını açtın mı Serpil Hoca?
Ee, burada daha kısıktayım biliyor musun?
Tamam. Kısıkta pişsin. Aynen.
Evet.
Tamam. Ne kadar kısık o kadar iyi. Çok doğru. Çünkü tavuk kalın.
Vallahi.
Evet, tavuk kalın olduğu için.
Hı hı.
Çocukların da çok seveceği bir tarif bu.
Ama vallahi ben bile bayıldım şu an.
Ee, piştiği zaman içinden kaşar akıyor. Keyifli bir hale geliyor.
Hı.
Ay, az daha bunu unutuyordum Nermin.
Belki sosisle de deneyebilirler.
Yaktık mı?
Ay, az daha gidiyordum.
Yok, iyi yakmamışız.
Orada yeriniz yok. Şuraya alayım şimdilik.
Güzel yakaladım. Hadi. Poğaçalarımız da hazır. Bak onun tadına bakalım bence. Bunu da koyuyoruz. Bak kışı kısıkta demlene demlene burada pişiveriyorlar. Şöyle.
Şöyle. Ne kadar kısık o kadar iyi.
Evet, kızgın yağ ama e, sonrasında ağır pişmesi gerekiyor ki tavuk içinde pişsin.
Yağ kızdırdıktan sonra ne yapıyoruz? Altını kısıyoruz iyice. Kendi kendine demlene demlene.
Buraya istedikleri başka baharatlar varsa onları da atabilirler. İşte fesleğen seven fesleğen atabilir.
Tabii. Çok da güzel olur.
Ama benim ana gördüğüm tarifte kekik, karabiber ve pul biber vardı.
Hı hı.
Defne yaprağı isteğe göre koyabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz.
Tabii. Defne yaprağı bence güzel bir aroma veriyor. Et yemeklerine de çok yakışıyor. Ay bu çok güzel oldu.
Kesinlikle yağ çekmeyeceğini tekrar hatırlatayım.
Güzel.
İşte bu kızartmadır. Ben bunu...
İstememe gibi bir lüksümüz yok.
Ya şimdi işte sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz ya. Yok kızartma olmasın, şu olmasın, bu olmasın diye.
Şöyle alıyorum.
Çok çeviriyorum. İzleyicilerimiz aman ne kadar çevirdi demesinler. Çünkü ne tavayı ne de ocağı tanımıyorum. Yanmaması için de sıkça çeviriyorum.
Merdaneyi alabilir miyim? Aynen, yanmaması için sürekli yanlarını, sağını, solunu böyle yatıra yatıra güzelce çeviriyoruz.
Ay devirdim her yerleri. Heyecan yaptım Seyhan Hanım. Şöyle.
Bakayım. Evet, evet. Pişti mi? Tavuğumuz pişti mi? Yakın çe- Aa, çok iyi pişmiş.
Bak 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 bak.
Bak.
Aradaki salama bakar mısın?
Salam.
Ee, Sencim bir tane daha keser misin? Şey dediniz ya, e, gerçekten haşlama gibi olmuş. Onu göstermek istedim.
Evet.
Ya kurban oldum. Nasıl seviyoruz yemek yemeyi?
Bakın.
Bu tabloyu nasıl seviyoruz?
Ki ben baharatını az koydum.
İçine kadar pişmiş.
Normalde daha fazla da koyabilirim.
Çok çok başarılı.
İçi böyle gayet güzel pişiyor.
Bunu göstermeseydik olmazdı. Ekran başındaki
Tadacak mısın? Çok sıcak bu.
Ben
kıymetli
En son, ama en
üflerim.
hanımlar
sonuncuyu kestim. Bence yanlış kestim. Bak bunu yeme.
tebrik ediyoruz diyorlar rejiden. Çok güzel pişirmişsin diyorlar valla.
Yiyecek misin?
Siz onu öyle yiyin, ben bunu böyle yiyeyim.
Ben yemem. Çok sıcak.
Üflerim.
Ben de yemem, ağzım yanar.
Çok sıcak.
Yerim.
Serpil yer yer. O var ya.
Çok sıcak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.